Mersin Ekonomi Zirvesi'ni şereflendirdiniz. Hoş geldiniz.
Bugün Mersin'in ekonomik geleceğini şekillendiren uzun soluklu bir sürecin dönüm noktasındayız.
Bu toplantının amacı bu kadar güzel bir kenti daha nasıl güçlü yapabiliriz? Bunun çabası içerisindeyiz.
Ticaret Bakanı Sayın Profesör Doktor Ömer Bolat'ın katılımıyla Mersin Ekonomi Zirvesi Sonuç Bildirge Toplantısı Mersin Üniversitesi Akdeniz Kültür Merkezi'nde gerçekleşti.
Bu zirvenin başlangıcı 13 ay önce bakanlığımıza Servet Özkaya, Mersin Ekonomi Platformu Başkanımızın ve değerli kalabalık heyetinin ziyaretiyle başladı. Odalar, borsalar, STK'lar, herkes kendi çalışmasını yapıyorlar ama her şey Mersin için anlayışı ve düsturuyla bir araya gelerek daha fazla ne yapabiliriz, organize ne yapabiliriz diye bu çalışmayı gerçekleştirmişler. Şimdi o geçen Mayıs ayındaki ziyarette arkadaşlarımızı böyle birlik ve beraberlik içinde heyecanlı, coşkulu görünce bu Mersin Ekonomi Zirvesi'nin hazırlık çalışmalarına birlikte karar verdik ve biz Ticaret Bakanlığı olarak o gün Mersin Ekonomi Zirvesi'ne hamilik yapmayı kabul ettik. Bu aslında bir yıllık çalışmanın